Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı? Olaylı dokunulmazlık oyunu. Bu haftanın son dokunulmazlığı. Yarışmacılar bu yüzden bayağı bir gergindi. Ve bu da oyunlara yansıdı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta gerçekten oldukça fazla rekabet dolu anlar izledik. Çünkü artık iyice sonlara doğru geldik. Ve bu saatten sonra potaya girene yazık olacak. Çünkü kimin eleneceği asla belli değil. Ve dokunulmazlık oyunlarının da sayısı düştüğü için artık mesela üst üste aynı takım kaybettiği takdirde neredeyse tüm takım potaya girecek. Ve bu da çok kötü bir şey. Zaten buna çok yakın bir senaryo izledik. Gerçekten Survivor artık çok daha hızlı bir etaba geçti. Ki zaten bildiğimiz gibi bir ay içerisinde de şampiyonunu bulacak. Arkadaşım sence Survivor 2025'in şampiyonu kim olacak? Sen kimin şampiyon olmasını istiyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Survivor'da dokunulmazlık oyunlarını artık kimin kazanacağını tahmin etmek gerçekten çok zor. Çünkü yarışmalar gelmiş geçmiş en rekabetli ve hırs dolu olanlardan birileri. Ve bu yüzden iki takım da kaybetmemek için her şeylerini veriyorlar. Bunu zaten ikinci dokunulmazlık oyununda gördük. Yarışmacılar adeta kendilerini parçaladı. Fakat ben bu haftanın üçüncü dokunulmazlığını tekrardan kırmızıların kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu haftanın üçüncü dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Sebebiyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi